Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölümün gelmesini bekleyenler lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kaç kişiyiz görelim. Öncelikle Reyyan ve Miran'ın birlikte olduğu o özel geceden Reyyan yakında hamile olduğunu öğrenecek. Reyyan'ın öz babası olan Mahfuz kızına uzaktan hasretle bakmak zorunda kalsa da ilerleyen bölümlerde planlarının dışında hareket edecek ve Reyyan'a babası olduğunu söyleyecektir. Yıllar sonra gelen bu itirafı Reyyan'ın kabul etmesi kolay olmayacak ancak daha önce Zehra ve Mahfuz'un tesadüfen karşılaşması bekleniyor. Aslan, Hazar ve Miran'ın şimdilik baba oğul olduğunu biliyor. Miran şimdilik bu gerçeği bilmeyecek. Ancak Miran, Hazar'ın Azize'nin oğlu olduğuna dair küçük işaretler bulacaktır. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Hercai dizisinin fragmanlarından anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.